Ee, anlatmadınız. İsteme nasıl geçti? Ay, ay.
Ay. Ay ay. İyi misin? Yukarı bak, yukarı bak. Dikkatli hayatım, dikkatli.
İyi misin?
Geçti mi?
İyiyim, iyiyim.
Ay yavaş iç ya.
İstemede kötü bir şey mi oldu yoksa?
Skandallarla dolu bir <laughs> isteme töreni. Ne olacak?
Yani bol aksiyonlu bir geceydi diyelim.
Allah Allah. Ay keşke biz de gelseydik. Ya anlatsanıza ne oldu peki?
Anlatamayız şimdi, sonra anlatırız. Hadi okula geç kalıyorsunuz. Bittiyse kahvaltınız gidin hadi çocuklar.
Yani kalırız ama benim için sıkıntı yok. Ben dinlerim.
Olur mu öyle şey?
Hı, benim için de hiç problem değil. Gitmesek de olur.
Aa, iyi artık. Hadi bakalım. Hadi.
Öf yani.
Hadi afiyet olsun. Hadi güle güle.
Ne Gönül, ben ne yapacağım ya? Benim içim hiç rahat değil hayatım. Hiç değil yani.
Benim de değil. Da bu durumu ne kadar saklamayı düşünüyorsun Haluk'la Meltem'den bilemiyorum yani Tuna.
Düşünüyoruz demek istedin herhalde Gönül. Yani böyle bir durumda kocanı yani hayat arkadaşını beni yalnız bırakmayacaksın herhalde değil mi Gönül yani?
Hayatım ne zaman bıraktım ben seni yalnız? Bırakmayacağım tabii ama daha fazla da saklayamayız yani.
Ama saklamak zorundayız Gönül. Başka çaremiz yok. Yani Haluk'un hayatında en çok değer verdiği şey bu. Ben böyle bir şey nasıl yaparım ya? Yani bunun sonunda yemin ediyorum beni arkadaşlıktan reddeder bu adam.
O kadarla kalsa iyi. Dur bakalım.
Ne yapacağım ya ben Gönül ya? Ya ben mahvoldum ya. Yani adam benden bir şey istedi ve ben adamın istediği şeyi yerine getiremedim ya. Ben nasıl bir insanım Gönül ya? Bak aklıma bir fikir geldi. Yani bilmiyorum sen ne dersin? Biz seninle şöyle uzun bir tatile çıkalım. Çocukları da Özlem'e emanet edelim. Ne dersin?
Ay Tuna olur mu öyle şey? Gidelim söyleyelim Meltem'le Haluk'a olsun bitsin işte.
E söylemeyelim canım. Niye söylüyoruz? Söylemeyelim. Ya sö- söylenecek şey mi bu? Ya bence en doğrusu bu. Benim dediğimi yapalım Gönül ya.
Olmaz Tuna. Olmaz tabii ki. Eninde sonunda öğrenecek Haluk.
Ama biz saklayabildiğimiz kadar saklayalım Gönül. Ne olursun ya. Bak bak şey yapalım Gönül. Yani biz böyle ben ben şimdi biz bir şekilde ona söylemeyelim. Böyle zaman kazanalım. Yani zaman kazanalım çünkü ben o arada mutlaka bir başka formül bulurum. Allah! Haluk arıyor. Gönül Haluk arıyor. Biliyordum Haluk arıyor Gönül.
Dur, dur.
Gönül Haluk.
Sakin ol.
Ah, ah yemin ederim.
Sakin ol. Aç telefonu. Gayet güzel bir şekilde cesaretini topla. Bir çırpıda söyle olsun bitsin.
Hayatta söylemem. Söyleyemem Gönül. Böyle bir şey kesin yapamam ben Gönül. Arar.
Yaparsın, yaparsın.
Hayır.
Aç.
Hayır arar, arar susar sonra. Gel vazgeçer nasılsa. Hayatın sonuna kadar arar. Hadi ağrıyor. Açma. Gönül. Ne yapacağım ben Gönül ya? Açma kapatma ne olur. Yapma Gönül. Haluk arıyor Gönül.
Ver şu telefonu.
Hayatta vermem.
Ver Tuna.
Vermeyeceğim ya. Hayır ver.
Ya Meltem kaç kere aradı, mesaj attı. Merak edecek kız.
İşte o yüzden vermem Gönül. Verirsen Meltem'i ararsın. Vermiyorum.
Arayacağım tabii, merak etti kız diyorum sana.
Bana ne?
Hayatta bir bu evden çıkalım Gönül. Bir an önce gidelim bu evden ne olursun başka bir yerlere gidelim. Bir, bir, bir şey bulmaya çalışalım. Ne olursun çıkalım bu evden.
Tuna akşama kadar bir formül bulamazsan eğer açıyorum ve söylüyorum Meltem'le Haluk.
Bulacağım. Yemin ediyorum bulacağım. Ne olursun bana güven. Ne olursun. Hadi gidelim. Gönül çıkalım bu evden. Bu evden, bu evden durmak. Gönül çıkalım Gönül. Bu evden. Gönül.
Ver şu telefonunu.
Bittim ben Gönül ya. Gönül ben bittim ya. Ben mahvoldum ya. Ben artık ben yokum artık. Ben bittim Gönül. Ben bittim Gönül. Bittim ben.
Gördüğün gibi hiçbir formül bulamadık. Yapacak bir şey kalmadı artık.
Ne yapacağım ben ya? Niye böyle şeyler benim başıma geliyor hep Gönül ya? Niye geliyor ya?
Niye geliyor acaba? Niye geliyor acaba? Bir düşün bakalım niye?
Ne yapacağız Gönül? Ne olursun bir şey bul. Ne olursun yapmam.
Ne yapacağımız belli. Meltem'le yazıştım. Akşam çaya gideceğiz. Sen de alacaksın Haluk'u karşına. Şakır şakır söyleyeceksin işte. Ne yani?
Mümkün değil yapamam ben Gönül.
Yaparsın.
Hayır yapamam yapamam. Yapamam. Yapamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.